Vay canına, ne kadar büyük bir Nutella. Onu denemek için sabırsızlanıyorum. Vay be. Wednesday. Bana ver. Şimdi benim sıram. Hiç de bile. Yeni mücadeleye hoş geldiniz. Vay be, bu kutuda ne var acaba? Tüylerim diken diken oldu. Evet, ilginç. Umarım orada buzağı beyinleri vardır. Keşke bir hediye olsaydı. Ben başlıyorum. Vay be, işte bu, ne kadar şanslıyım, pembe huba buba. Sakız mı? Bu sıkıcı. Umarım bende daha iyi bir şey vardır. Siyah top mu? Anlamadım. Şimdi ne olduğunu öğreneceğim. Ne? Başka bir gizli kutu mu? Burada ilginç bir şey varmış gibi görünüyor. Vay be! Bu yaşayan bir hamam böceği, fena değil. Beni nasıl memnun edeceğinizi biliyorsunuz. Merhaba bebeğim. Korkma, ben ısırmıyorum. Sanırım arkadaş olacağız. Hubba Bubba'yı denemek için sabırsızlanıyorum. O kadar çok ki hepsini bir yıl yiyebilirim. Ama bu kadar beklemeyeceğim. Hepsini şimdi yiyeceğim. Nasıl da tatlı ve yumuşacık bir sakız. Aa, bu kokuya baksanıza. Aa, harika. Görünüşe göre Enid yine abartıyor oyunlarıyla. Burada fazla yer yok. Ah, hamam böceği, sen nereye gittin? Aslında hiç de fena bir fikir değil. Ay! Ah, bu neydi? Anneciğim, kafamda bir hamam böceği var. Biri onu alsın. Siyah pasta mı? Ya bu ne tür bir şaka? Wednesday neden pembesi var? Gerçekten de öyle. Bu renkten nefret ediyorum. Görünüşe göre burada bir hata var ama neyse, o kadar açım ki bunu da yiyebilirim. Umarım tadı fena değildir. Vay canına, çikolatalı mı? Bayılırım. Vay be, içinde ne var acaba? Harika. Bunun ne olduğunu merak ediyorum ve içinde tatlı bir şey var. Reçel gibi görünüyor. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Vay canına, bu çilekli krema. Artık her şey ortada. Şimdi pastayı sulayacağım ve sevdiğim kadar pembe olacak. İşte böyle çok daha iyi oldu. Pastam daha güzel ve daha lezzetli oldu. Yaşasın. Şimdi tadına bakalım. <gasps> Bir dilim kestik. Bu inanılmaz bir şey. Hadi kontrol et. Pastamın içinde bir şey var mı? Görüyorum ki bir şey hissettin. Vay be. Evet, ne yapıyorsunuz?
Ah şey, görünüşe göre kendim yapmalıyım. Ne bulmuş? Bu kavanoz çok lezzetli görünüyor. Jelibon solucanları buraya kim koymayı düşündüyse çok dahi biri. Hiç de fena değil. Şimdi pastayı süsleyebilirim. Ne kadar çok olursa o kadar iştah açıcı olur. Seni çok iyi tanıyorum. Pastanın içine mi atlamak istiyorsun? Bu hiç de iyi fikir değildi. Hadi git, rahatsız etme beni. Ay zavallı şey. Şey iyi. Pasta da öyle. Bu kafatasıları gerçekten dehşet verici, öyle değil mi Wednesday? Şanslısın. Bu havalı bir parti için gerekli olan şey. Ama bende sadece meyveli buz ve ayrıca pembe. Başla. Tamamdır. Vay canına. Bu çok lezzetli. Dondurma çok tatlıymış. Aa, harika. Hoşuma gitti. Haklısın Wednesday, şanslıyım. Bu harika bir şey. Tabii ki haklıyım. Başka nasıl olabilir ki? İçinde ne var? Acı bibere benziyor. Görünüşe göre tadına bakmalıyım. Fena değil aslında tadı. Ama hemencik bibere ulaşmalıyım. Ona bayılırım. Vay be, parlak hisler mükemmel. Cehennem ateşi gibi yakıyor. Bunun için pembe olduğunu gözlerimi kapatabilirim. Aa, ne kadar da lezzetli. Aa, ne oluyor? Olamaz. Dondurma. Wednesday ne yaptın? Erittin şimdi dondurmamı. Aa, şimdi ise eridi gitti. Vay canına, bu harika bir şey. Bakalım bu içecek sevdiğim kadar uğursuz mu görünüyor? Ama tadı o kadar iyi mi? İlginç. Kim ilk olacak? Aa, ben alabilir miyim? Söz veriyorum, bu lezzetli 2 saniyede bitireceğim. Ah, ne kadar şanslıyım. Ne kadar lezzetli jelibon. Harika. Vay be. Bu jelibonu bir pipet olarak kullanabilirim ve Wednesday'in kokteylini içebilirim. Ah, ne düşündüğünü biliyorum ama uzak dur benden. Tamam, deneyelim. Hiç de fena değil. Üçüncü gözümü nasıl buldunuz? Bu çok eğlenceli ve lezzetli. Evet, ben de yine de denemeliyim. Ah, evet, çok lezzetli. Enid, seni uyarmıştım ama. Ah, ne? Bunu alıyorum ve mahvediyorum. Ve yeni bir çift gözle eğlemek ona görgü kuralları öğretecektir. Enid. Anneciğim, bu da kim? Wednesday yardım et. Çok komiksin ve çok korkaksın. Bu gözler çok lezzetli.
Vay be, ne kadar güzel. Siyah ruj mu? Dudaklarımı boyamak istemiyorum. Bakalım içinde beni ne bekliyor. Açıyorum. Doğrusu bu ruj aslında fena görünmüyor. Ve şüpheli bir şekilde tatlı kokuyor. Yaşasın, öyle de düşünmüştüm. Wednesday, hadi senin fotoğrafını çekeyim. Baksana nasıl bir makinem var. Hadi gülümse. Biraz daha ve bir tane daha. Tamam, görünüşe göre fotoğraf yapmak benim işim değil. Ama içinde hala şeker var. Ne kadar yemekte iyiyim ben. Harika. İşte bitirdim. Ay. Birisi bana dokundu. Aha, sen misin? Korkuttun ya. Şeker mi istiyorsun, kameramıyı mı? Tamam, al bakalım. Sana yardım edeyim mi? Ha, kendin mi yapacaksın? Tamam, öyle olsun. Aa, bizim fotoğrafımızı çek Wednesday ile. Hadi arkadaşım, gülümse. İşte böyle çok eğlenceli. Kanaldaki yeni havalı videoları kaçırmamak için beğenmek tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Yakında görüşürüz sizinle. Güle güle.